12 Ekim 1974 yılında İstanbul'da doğan Ebru Gündeş, Türk müziğinin en popüler sanatçılarından biridir. Müzik kariyerine 1973 yılında Tanrı Misafiri adlı ilk albümüyle başlayan Gündeş, o tarihten beri 12 stüdyo albümü ve birçok hit şarkıya imza atmıştır. Gündeş, güçlü sesi ve yorumuyla Türk sanat müziğinin (TSM) en önemli isimlerinden biri olarak kabul edilir. Ayrıca pop, arabesk ve rock gibi farklı türlerde de başarılar elde etmiştir. Sanatçının müzikal tarzı kendine özgüdür ve geleneksel Türk müziğini modern müziklerle harmanlar. Gündeş'in şarkı sözleri genellikle aşk, ayrılık ve özlem temalarını ele alır. Gündeş sadece müzikal yeteneğiyle değil, sahnedeki karizması ve güzelliğiyle de dikkat çekmektedir. Birçok ödül sahibi olan sanatçı, Türkiye'nin en çok kazanan sanatçılarından biridir. Kişisel hayatında ise Gündeş 4 kez evlenmiştir. İlk evliliğini 16 yaşında Hamdi Vardar ile, ikinci evliliğini ise 2002 yılında avukat Ömer Durak ile yapmıştır. 2010 yılında İranlı iş insanı Rıza Sarraf ile evlenen Gündeş, 2021 yılında bu evliliğini sonlandırmıştır. 2024 yılında ise iş insanı Murat Osman Özdemir ile evlenmiştir. Ebru Gündeş, Türk müziğinin en önemli ve en sevilen sanatçılarından biridir. Güçlü sesi, yorumu, karizması ve güzelliğiyle milyonlarca hayranın kalbini kazanmıştır. 3 kez En iyi Türk Sanat Müziği Kadın Sanatçı Ödülü 1996, 1997, 1999. Bir kez Altın Kelebek Ödülü En iyi Kadın Pop Sanatçısı 2003, 4 kez Kral TV Video Müzik Ödülü En iyi Kadın TSM Sanatçısı, Yılın En İyi Şarkısı. Diskografisi: Tanrı Misafiri 1973, Tatlı Bela 1974, Ben Daha Büyümedim 1975, Kurtlar Sofrası 1976, Sen Allah'ın Bir Lütfusun 1978, Dön Ne Olur 1979, Ah 2001, Hayatım 2004, Özgür 2006, Bize Ne Olur 2008, Tersine 2011, Hayat 2014, Aşık 2017.